Tut elimi buradan gidelim. Olmaz demeden dinle beni bir.
Evet, bakalım. Ben abim kan işte. Kan çekiyor. Kan çekiyor.
Karışıyor düşününce fazla yoksa ben de biliyorum. Bu şekilde böyle olmaz, öyle olmaz, böyle olmaz, nasıl olacak deyip bunu yazıyorsak beni rahat bırak anla.
Bu sefer inançlıyım. <laughs> Ceylin çıkana kadar deneyeceğim. Yeter bence. Hadi Ceylin. Okey. Hazırım. <laughs> Kesinlikle bozuk bu. Son kez. Hadi bakalım. Kedim düştü.